Megamag'den herkese merhabalar. Bugün yine dop dolu bir magazin gündemiyle daha karşınızdayız. Dilerseniz ilk haberimize hızlıca geçelim. Galatasaray'ın yıldız oyuncusu Lucas Torreira'nın gönlünü güzel oyuncumuz Devrim Özkan'a kaptırdığını bilmeyenimiz yoktur. İkili zaman zaman birlikte görüntülense de Özkan konuyla alakalı açıklamalara ya sessiz kalıyor ya da yalanlıyordu. Son olarak yurt dışında alışverişe çıktıkları görüntülenen ikili daha sonralarda yine sessizliğe gömülmüştü. Ta ki dün geceye kadar Etiler'de objektiflere yansıyan Devrim Özkan, Miami'de görüntülenmeleri hakkında her şey göründüğü gibi diyerek ilişki yaşadıklarını bu kez itiraf etti. Ah, hasretiz böyle dürüstlüklere. Kadına şiddete yönelik farkındalık yaratması hedeflenen Serçenin Gözyaşları filmi için basın toplantısı düzenlendi. Filmde başrolde yer alan Yeşim Salkım yaptığı açıklamalarla dikkat çekti. Basın mensuplarının başınıza bu tarz olaylar, şiddet, taciz gibi olaylar geldi mi ya da gelmeyen var mı sorusuna da yanıt veren Salkım, ben her konuda şiddete uğramış bir kadınım. Gerek sözel gerek cinsel. on altı yaşındayken ben de her genç kızın yaşamak istemediği ve hayallerinin olduğu bir çağda çok acı bir tecrübeyle karşılaştım şeklinde konuştu. İlk kez itiraf ettiğini belirttiği konu hakkında konuşan Salkım'ın bu açıklaması sosyal medyada gündem oldu. iki bin on yedi yılında kızları adayı kucaklarına alan Uraz Kaygılaroğlu ve Melis İşiten ikilisi iki bin on dokuz yılında yollarını ayırma kararı almıştı. İkili kızları için sık sık bir araya geliyor ve ayrıca keyifli vakit geçirmeye çalışıyorlar. Boşandıktan sonra hala yakın olmaları akıllara arada sırada barışma ihtimallerinin olduğunu getirirken önceki akşam İşiten konu hakkında açıklamalarda bulundu. Aşık Shakespeare oyununun galası için objektiflere yansıyan güzel oyuncu konuyla alakalı hiç öyle bir dünyamız yok ya, birbirimizi sevdiğimiz ve saydığımız yakın arkadaşlık içeren bir dostluğumuz var. Tekrar barışma gibi bir düşüncemiz yok. Biz böyle güzel bir aileyiz dedi. Sevilen dizi Yalı Çapkını'nın yeni sezonda kadroya dahil olan büyük ses getiren Taro Emir Tekin şimdiden Yalı'nın sevilen adamı olmuş. Başroldeki Ferit karakterine hayat veren Mert Ramazan Demir'le iyi anlaştığı görülen Tekin sosyal medya hesabından rol arkadaşıyla paylaşımda bulundu. Tekin, Demir'le otobüste çekilmiş bir karesini Instagram hesabından yayınladı. İkilinin bu fotoğrafları gerek dizi severler gerekse sosyal medya kullanıcıları tarafından büyük beğeni topladı. Filenin sultanlarının topladıkları başarılarla kabara kabara balon gibi olduk resmen. Her galibiyet haberinde havalara uçuyoruz. Sultanlarımızdan Ebrar Karakurt, Marie Claire dergisinin son sayısında kapak kızı oldu. Verdiği pozlarla beğeni toplayan Karakurt dergiye özel bir röportaj da verdi. Yıldız oyuncu aldıkları başarılarla ilgili şu şekilde konuştu. Hepimiz çok küçük yaşlardan beri birçok şeyden feragat ediyoruz. Ailemizden, sevdiklerimizden. Bu kadar feragete karşı başarılı olmamak elde değildi. Biz bir takım olarak aile olduk ve çok güzel bir kadın hareketi başlatmış olduk Türkiye'de. Bir magazin turumuzun daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edip videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.